Ona bas.
Geldim. He.
Profesör ya.
Dur. U koyacaktım oraya. P, O, O, O.
İstersen sen bir gel buraya dolapla.
Yeni eşyalarım balık var.
Ya bir gelsen. Bir gel.
Dur. 3 tanesiyle gösteriyorum videoda. 2 tane bilet. Bir tane vardı önceden. Ve sende mi hava üfleyen şey?
Evet.
Tekrar versene, göstereceğim. Bir de yeni kıyafetler.
Yeni kıyafet yok. Kutu kafam var.
Dur.
Dur.
Sen kutu kafalısın.
Dur. Bunları alman için doraplaman lazım kardeş. Öyle yok. Baba şaka yapıyorum tabii ki de. Allah adam geldi. Ha, dur.
Ya bir şey kıramazsın. Alamaz da.
Gel.
Evet. Gerçi alabilir mi bilmiyorum.
Adam geldi. Hoş geldin. Gel. <laughs> Yumruk at.
Ana minik adam.
<laughs> Gel. Ha niye yumruk atıyorsun?
Dur.
Deli.
Senin gözlüğün de mi vardı?
Evet.
Onu bana verir misin?
Neden?
Çünkü sana 3 tane diken verdim ve sen üçünü de istemiştin. Oradaki minik adam onun... He, evcil hayvan. Önceden bende vardı.
Var mıydı?
Evet vardı. Sonra adamla anlaşma yaptık. SL'ydi. SL'lik bir anlaşma yapmıştık. Onu vermiştim.
Ya niye verdin? Allah yumruk at. Dur.
Ha. Onu ışınladım, beni niye ışınladın?
Allah <laughs> öldürdüm. Yanlışlık. Gelsene buraya.
Sen orada zıkkımlan. Tamam geliyorum.
Gel. Dolaplayacaksın. Allah adam. Adam
Trade falan yapmayacağım.
Al şişeyi vereyim mi?
Evet.
Za za za.
Hadi hadi ne olur ne olur ne olur ya.
<laughs> Çok hızlıyım değil mi? Çünkü tankım var. Ay.
Benim de önceden tankım vardı.
Vereyim mi?
Ver.
Şişeyi vereceğim. Şaka şaka vermiyorum. Za za za.
Şişeyi mi vereceksin, tankı mı? Yoksa dünyadan ayrılırım.
İkisini de.
Verecek misin?
Şaka. Kutu kafamı vereceğim.
Ya hayır ya.
Al.
Ben o gözlüğü daha çok istiyorum.
Al giy.
Bakalım nasıl bir şeymiş.
Aa çok güzel oldu.
Ben kutu kafalı olmak istemiyorum. Sana camış bloğu vereyim mi? Ya da iki tane bundan. Hiç de yakışmadı. Ya.
<laughs>
Güzel adam flashlar atıyor.
Tuvaletini yapsana.
Gel ikimiz.
<laughs> Nasıl yap?
Ay, acaba ikimiz oluyor mu?
<laughs> Oldu.
Aa, oluyormuş, oluyormuş.
<laughs> İkimiz oturabiliyoruz. <laughs> Yumruk atacağım sana. Gel buraya. Her şeyi kıracağım.
Hadi bunu da kır, bunu da kır.
Neden? Al.
Canım.
Şunların tohumundan çıkarsa alacaksın. Ben başka bir şey yaparım. Ah, çıktı.
Evet.
Ama bayağı uzun sürüyor. Kendi yerin olması lazım. Ve birini sokmamam lazım. Adam hastası. <laughs>
Hastalandın mı?
Gel. Seni farklı yerlere götüreceğim. Go. Işınladım. Bıçık bıçık kavga bıçık bıçık bıçık.
Hadi gidelim. Hangi kapıdan geçelim? Hepsi zaten demir kapıya geliyor. O yüzden hiçbirinden.
Yo, bu sağ yazıyor bak. Lan niye gittin?
Sağ.
Gittin.
Sağ sağ.
<laughs>
Sağ sağ.
Oyundan atıldı. Bak bir sürü kapım var orada. Görüyorsun zaten. Bir baksana.
Ya oyundan atılmak çok
Bir bak. Sürekli sürekli tohum çıkıp duruyordu. Çıkmadı. Yes. Daha doğrusu çıksaydı iyi olur. <laughs> Zı zı. Şuraya kapı koyalım. Adamlar giremiyor. Giremiyor. Zap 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 zap. Heh, geldim. Hoş geldin ben. Şimdi sen. Az kalsın yalnız dünyadan seni atıyordum.
hoş oldu.
Bak sağa bir gelsene, sağa gidelim.
Sağ sağ. Hadi gelin.
Sen git.
Hadi gidelim.
Gittin mi? Geldim. Ah, market mi?
Oo, marketin hayırlı olsun. Aa, ben bu dünyayı hatırlıyorum.
Ama kıramıyorum bak, benim değil çünkü. Bıçık bıçık bıçık.
Ben anladım.
Sana bir şey vereceğim. Atacağım daha doğrusu. Şişeyi.
Hadi.
Anlaşma yaparsın adam.
Tamam.
Çaktırmayın, hiç de öyle bir şey yapmayacağım. Sessiz konuşmadığım için çaktırabilirsiniz.
Ama o şişe bir işe yaramıyor ki.
Koyulmuyor da içilmiyor da, öyle mi?
Evet. <laughs> Hadi ver.
Hayır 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 hayır.
Ya ver.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi, vermeyeceğim.
Ya tera yaptım.
Tamam tamam. Vereceğim işte.
Geliyor.
Bakın şimdi ona ne vereceğim.
Görüyorum.
Bu sesi daha kaç kez duyacağım, hadi.
Ya sen yanlış gittin.
10. ve son defa dinleyiş.
Gittin.
Ya niye hep oyundan atılıyorum?
Ben kendi dünyama geri dönüyorum.
İlla daha yeni güncelledim diye.
O yalnız bak bu bloklar yavaşlatıyor.
Yeni mi öğrendim?
Evet.
1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5 yazsana dünya yazma yerine.
Tamam.
Sana tuzak hazırladım.
1, 2, 3, 4, 5.
4, 6. Hadi tamam.
Aynı yer.
Evet. Oradaki sayılardan şifreyi çözdüm.
Lan senin. 7 yazalım. Ne oldu? <laughs> Nereye geldim? Çok değil. Yalnız bu şey sarıları alsaydım yani. Bak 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 şey yapabiliyorum. Bak. Şöyle yaptım mı bak.
Aa.
Yeni öğrendim. Bıçık bıçık bıçık.
Nasıldı? He.
Şey 4 yap, ondan sonra 7 yap.
Hayır hayır, onu demiyorum.
Hayır hayır.
Üzgün olmayı, üzgün olmayı.
Hayır hayır ver. Ver bir ver. Bak şöyle. Şuna basıyorsun ve buna. Aa, sildim. Bak. Olmadı. Olmuyor.
Bip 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 bip.
Ya bir buraya gel. Bak şunu yazacaksın. Bak bir. Bak şunu yazacaksın. 1, 2, 3, 4, 7. Bak bunu. 7 yaz. Geldin. Ama burası benim yerim. Allah, kabloya basıyorum. Nereye gittin? Dur. Bıçık bıçık. Bak bak. Nereye geldim? Bak dünyanın ismi bu. Nereye geldin? <laughs> Neredesin sen?
Dur.
3.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 2, 4, 6. Şimdi de Q.
Kırabiliyorsun istersen.
Dur, demin sen adama SL mi verdin, o mu sana verdi?
Şey, o bana bedavaya verdi de. Şaka yapıyorum adam. Neden ya? Tera mı yaptın?
Sana kutu kafasını geri verdim.
Tamam. Dur. Gireyim. Ver.
Sen de bana şunu ver.
Hayır vermem be.
O zaman kutu kafasını vermem.
Tamam, bir tane veririm.
Tamam, bir tane. O da hiç işe yaramaz.
Yo, yarıyor.
Ya içinden geçiyorsa o kadar.
O. Evet. Ama adam varsa
Onu atabiliyorsun mu? Ha.
hayır atamıyorsun da yani bir yere koyduğun zaman onu o giremiyor da sen girebiliyorsun.
Evet, senin profesör dünyanda onu keşfetmiştik.
Hadi.
Dur.
Senin yerine gidelim.
Canavar okulu yazacaksın. Tamam. T, R, K, Tor.
T R K Tor. Koysana onu. Koy bir.
Dur sen gel.
Dur. T R K Tor. Tor. Geldim. Koy.